Elbette günümüzde son günlerde yaşadığımız koronavirüs salgını, kovid on dokuz enfeksiyonu dolayısıyla hepimizin hayatında bütün dikkati ve gündemi o. Özellikle nörolojide yaşlı hastalarımız risk altında. Alzheimer hastalığı, Parkinson hastalığı olanlar, serebrovasküler hastalık geçirenler ki bizim hastalarımızda mutlaka komorbid olarak hipertansiyon, diyabet çok sık görülüyor ve savunmaları da zayıf hastalarımızın. Ee, özellikle nöroloji hastalarında ve yaşlı grupta yanındaki insan sayısının az olması, sadece bakan kişilerin kalabilmesi, enfekte kişilerin hastaya yaklaşmaması, ateşli kişilerin, şüpheli kişilerin hastaya yaklaşmaması çok önemli. Bu tüm yaşlılar için geçerli. Özellikle nörolojik hastalıklar tabii daha da ciddi risk altında. Bu konuda çok özen gösterilmesi lazım. Enfeksiyon kontrol altına alınana kadar, toplumda bağışıklık oranı artana kadar buna dikkat etmek lazım. E, tabii e, sakin olmak gerekiyor. E, aşırı derecede panik yapmak da çok doğru değil. E, panikle gereksiz ilaçlar kullanmak, gereksiz ilaçlar vermek de hiç uygun değil. E, ve yanlış yaparız. Daha çok zarar vermiş oluruz. E, mümkün olduğu kadar bilerek, e, hastalığı tanıyarak davranmak gerekiyor. E, el temizliğine, el hijyenine özen göstermek. E, yaşlı hastalara yaklaşırken de e, maske kullanmak daha doğru olur diye düşünüyorum. E, bu konuda özen gösterirsek iyi olur.